Instagram sayfam Seda'dan Tariflere hoş geldiniz. Bugün haydari sos yapacağız. Süzme yoğurt değil fakat kendi yoğurdumu kullandım ben. Kendi yaptığım yoğurdu kullanacağım. Malzemelerimiz: bir tutam ceviz, bir kibrit büyüklüğü beyaz peynir, taze nane veya kuru nane, dereotu, rendelenmiş sarımsak ve tuzumuz var. Sarımsağımızı rendeleyerek başladık. Yoğurdumu ekleyeceğim ve daha sonra malzemelerimi ekleyeceğim. Yoğurdumu ekliyorum. Cevizimi ekledim. Şimdi peynirlerimi ufalayacağım. Dereotunu, taze naneyi ve peynirlerimi de ekledim. Şimdi güzelce harmanlayacağım. Evet, iyice birbirine yedirdik hepsini. Şimdi süslemesine geçiyoruz. Çok az kuru nane ve biraz da zeytinyağı dökeceğim. Afiyetle yiyebilirsiniz.